Daha öncesinde sizlerle Bitcoin'in ayı sezonlarındaki dip fiyatını tahmin etmekte yanılmayan Balance Price modelini konuşmuştuk. Bugünse boğa sezonlarında zirveyi bulmakta hata yapmayan Pi Cycle modeline bakacağız. Bu modele göre gerçekten boğa sezonu bitti mi yoksa bir yükseliş dalgası daha gelebilir mi? Bunları tartışacağız. Çok uzatmadan hemen başlıyoruz. Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bitcoin anlık olarak otuz bir bin yedi yüz dolar civarında seyrediyor. Son fiyat hareketleriyle beraber oluşmuş olan kanal yapımızın dışına henüz çıkamadık. Bitcoin bu kanal yapısı içerisinde hareketini devam ettiriyor. Kanal yapısının alt trendi destek olarak çalıştı. Buradan yukarıya doğru minör bir tepki geldi. Güncel bakmamız gerekirse destek ve direnç alanlarında hala bir değişiklik söz konusu değil. Bitcoin için izlenmesi gereken majör destek alanı otuz bin dolardır. otuz bin dolar altı gelecek olan kapatma Bitcoin'de, dolayısıyla altcoin'lerde büyük bir yükseliş dalgasının daha gelmesine neden olacaktır diye düşünüyorum. Aynı şekilde hem Bitcoin'in hem altcoin'lerin biraz daha rahatlaması için burada kırılması gereken alan trendin üst çizgisidir. Bu da yaklaşık olarak otuz üç bin dolar civarına denk geliyor. Bitcoin bu alan üzeri kapatmalar yapmaya başlarsa tekrardan belki otuz altı bin beş yüze doğru bir ziyaret gerçekleştirebilir. Ama çok güçsüz duran bir Bitcoin söz konusu. Buradaki minör trendi bile yukarıya doğru kıramıyor. Tabii ki hala otuz otuz altı bin beş yüz arasında olmamızdan mütevellit bu alan akümülasyon alanıdır diyoruz. Yatay hareket alanıdır diyoruz. Karar bölgesi ya otuz altı bin beş yüz üzeridir ya da otuz bin altıdır. Şimdilik izlemekte fayda var. Ben de bir pozisyon açmıyorum. Sadece kısa vadeli trade yapan arkadaşlara fikir olması için destek ve direnç alanlarının üzerine tekrar değiniyorum. E, otuz bin altı bir kapatma gelirse elde bulundurulan pozisyonlarında stop olunup terk edilmesinde fayda var diye düşünüyorum. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir ama, e, otuz bin altı gerçekten çok tehlikeli bir bölge. Çünkü hem V P V R indikatörü hem buradaki psikolojik destek alanı hem eski fiyat hareketlerine baktığımızda burada oluşmuş olan duvar bu alanın Bitcoin'deki belirleyici alan olduğunu gösteriyor. dört saatlik ribbon'ımıza bakmamız gerekirse burada, e, bir düşüş trendinde olduğumuz yine bariz. Yatay dönemlerde ribbon'ın çok güvenilir sinyaller oluşturmadığını söylüyoruz her zaman. Sadece scalp trading yapan arkadaşların bu tarz denemeler yapabileceğini biliyoruz. Mesela ribbon üzerine attıktan sonra yüzde beşlik bir, e, kar yakalamak mümkün olmuş son dönemdeki hareketlerle beraber. Burada ribbon'ın üst direnci otuz iki bin beş yüz dolar civarına denk geliyor. Bitcoin dediğim gibi çok dar bir bantta hareket ettiği için birçok destek birbirine yakın, birçok direnç birbirine yakın. Hepsi neredeyse birbirinin içine girmiş durumda. Bu yüzden otuz iki bin beş yüz otuz üç bin bandı genel olarak Bitcoin'de bir direnç alanı olarak algılanabilir.
Bu alan üzerine atması, özellikle de kısa vadede bu kanalın dışına çıkması gerekiyor ki biraz daha hem Bitcoin hem altcoin'ler nefes alabilsin. Şimdilik kısa vadede durumlar bundan ibaret. Aynı zamanda arkadaşlar size Pi Cycle Top Indicator'dan bahsedeceğim. Daha öncesinde Balance Price modelini işledik. İzlemeyen arkadaşlar için kartlar kısmına bırakıyorum. Kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Ayı sezonlarında dibi belirlemekte hata payı neredeyse sıfır olan bir indikatörden bahsettik. Ve önümüzdeki süreçte dip bölgenin neresi olabileceğini konuştuk. Bugün ise Pi Cycle Top Indicator'a bakıyoruz. Arkadaşlar öncelikle bu indikatörün ne olduğunu konuşalım. İndikatör iki hareketli ortalamayı kendi içerisinde barındıran ve bu hareketli ortalamaların kesişmeleri sonucunda boğa sezonlarının zirvesini tahmin eden bir fiyat modelidir. Burada yüz on bir günlük hareketli ortalamayla üç yüz elli çarpı iki günlük hareketli ortalama baz alınıyor. Bu tabii ki yedi yüz günlük hareketli ortalama değil, öyle olsa yedi yüz E M A olarak geçerdi. Burada sadece üç yüz elli günlük hareketli ortalamanın vermiş olduğu matematiksel sonuç çarpı iki olarak elimize geçen bir değişkenden bahsediyoruz. üç yüz elli bölü yüz on bir ise pi sayısına, yani üç nokta on dört ikiye çok yakın olan bir sayı olduğu için, üç nokta on beş üç olduğu için bu fiyatın ismini de Pi Cycle olarak belirlemişler. Şimdi grafik üzerinden nasıl bir indikatör olduğunu da, e, anlayacağız. Geçmiş boğa sezonlarını inceleyeceğiz tabii ki yine. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz üzere, e, turuncu çizgi yüz on bir günlük hareketli ortalamayı, yeşil çizgi ise üç yüz elli çarpı iki günlük hareketli ortalamayı temsil ediyor. Bitcoin iki bin on üç ortasında boğa sezonunun zirvesini yaşadığında burada yüz on bir E M A üç yüz elli çarpı iki E M A'nın üzerine çıkmış. Daha sonrasında fiyatta aşağıya doğru hareketin başladığını görmüşüz. Aynı şekilde iki bin on üç sonunda yaşanmış boğada da, e, burada turuncu çizgi yeşil, yeşil çizgi üzerine attıktan sonra Bitcoin'de aşağıya doğru hareketin başladığını görüyoruz. Son boğamızı, devasa boğamızı izlediğimizde, yani iki bin on yedi boğasını izlediğimizde aynı şekilde kesişme sonrasında, e, Bitcoin'deki fiyatın aşağıya doğru gelmeye başladığını görüyoruz. E, burada da yüz on bir E M A üç yüz elli çarpı iki E M A'nın üzerine atmış, sonra düşüş satışı başlamış Bitcoin'de. İçinde bulunduğumuz boğa sezonunun sonuna gelip gelmediğimizi de bu modele göre inceleyebiliriz tabii ki. Arkadaşlar anlık olarak yine yüz on bir E M A'nın üç yüz elli çarpı iki E M A ile kesiştiğini ve Bitcoin'in buradan aşağıya doğru gelmeye başladığını görüyoruz. Bu da bize tabii ki Bitcoin'de boğa sezonunun, yani içinde bulunduğumuz boğa sezonunun sonuna geldiğimizi gösteren indikatörlerden birisi olmuş oluyor. Yine burada turuncu çizgi yeşil çizgiyle, e, kesişmiş ve kesişme sonrasında bunu bir, e, golden cross olarak da veya düşüş satışı getirdiği için dead cross olarak da nitelendirebiliriz. Bu dead cross oluştuktan sonra fiyatta aşağıya doğru hareketin başladığını görüyoruz.
Bu model, modellerin aslında hepsini e, save'lememiz, bir kenara yazmamız gerekiyor. Bir sonraki boğa sezonunda e, zirveyi belirlemek için kullanabileceğimiz veya dibi belirlemek için kullanabileceğimiz çok sofistike modeller olduğunu düşünüyorum. Bazı modellerde tabii ki tesadüf de söz konusu ama bu tarz e, kesişmeler sonrası düşüş satışının başlaması bir kez tesadüf olur, iki kez tesadüf olur ama burada üç kez neredeyse, hatta şu son boğayda e, kale alırsak dört kez böyle bir şeyin oluştuğunu görüyoruz. Teknik olarak bu da bize kale alınması gereken bir model olduğunu gösteriyor Pi Cycle e, Top indikatörün. E, bunu da sizinle paylaşmak istedim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. E, çekiliş sonucunu sabit e, yorumda bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.